Evet arkadaş, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hepinizle beraber çok uzun bir aradan sonra
El Primo!
e, devam ediyoruz arkadaşlar Brawl Stars serisine. Bu arada sekiz bite çok az kaldı. Bu videomda sekiz biti al alacağım. Ya ready desene. Evet, şu an biraz erken sabah. Evet, başlayalım. Evet, bunu çek, burnumu çektiğime bakmayın. Alerjik bir durum. Aa, geliyor. Gelme buraya. Heh. <clears throat> Burada pusalım arkadaşlar. Şu an beş bin dokuz yüz yetmiş dört kupayım. Bir iki üç kez bir, biraz altı sekiz kupa kasarsak alıyoruz sekiz biti. Şu kol şuraya gelsin de ben bunu öldüreyim diyecektim, gelmedi. Abi takım daha ölmüş. Şuradan girelim. Evet, burada bekleyeceğiz birinin gelmesini. Çünkü yakın mesafe karakteri El Primo. Ve tek girseydim şu... Oha! Arkadaşlar beleşe birinci olduk. Oo, El Primo yirminci ol, yirmi rütbe oldu. elli altı seviye oldu. üç artı üç yüz yıldız puanı verdi. Nasıl bir anda güzel şeyler <laughs> verdi.
Arkadaşlar bu arada geçen günlerde bin beş yüze mega kutu vardı. iki bin dokuz yüz yıldız puanım vardı. Aldım. Geriye bin iki yüzlerde kalmıştı. Şimdi bin beş yüz yetmiş oldu. Arkadaşlar iki kez daha kazanırsak çok güzel. İki kez daha kazanırsak söyleyemedim ya. Yani iki kez daha kazanırsak sekiz bit alacağız. Ya ready de ya. Şarjım da altmış altı. Heh, sonunda dedi. Arkadaşlar arada bir burun çekme sesi gel gelmiş olabilir. Şuradaki kutuları alalım. Oy. Heh. Şu bulu öldürmek istiyordum da. Yok, kaçtı. Kaçtı demişim, kaçtı. Aa, canı çok azmış ya bu bulun. Birinci seviye. Benimki bile birinci seviyede bu kadar değil. Oh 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 oh. Heh, öldü arkadaşlar bu da. Nita'yı uzun çok kasmamışım ben, fırsat oldu. Bu haritada kasmak. Ee, yedi bin dört yüz canlı. Al. Aslında beni bekleyip alsaydın iyi olurdu. Aa. Gitti. Bu gelene kadar diğerini de öldürelim. Nerede? Neredesin ya? Şurada mı? Şurada olsaydı ne güzel. Orada, orada. Ah, ah, o, orada, orada. Oh. <coughs> Kazanırken öksürdüm ya. Nasıl bir şey? Abi sekiz bite çok az kaldı arkadaşlar.
Dur şuradan yazacağım. Yalnız video altı dakikası dolmuş.
I am guided by the spirits.
Evet arkadaşlar, evet. beş bin dokuz yüz doksan iki kupayız. Bir maç daha atalım. Kazanırız diye umuyorum bunu da. Kazanırsak çok güzel çünkü sekiz bit alacağız. Yalnız bu oyun ise güzel takım oldu. <laughs> Birinde ama El Primo ile boğulmuştu. Ona beleş. Onu bazıları beleş bizi öldürmeden öldüğü için kazandı. Ya bu da çok geç basıyor yare diye. Ne demek bu? Videodayım ya. Hala ne sanıyorsun? Ya hala inanmıyor musun? La videomu izlersin sen. Kanalıma girip izle. Ya çektikten sonra. Ya bir dakikayı burada harcadık neyse. Hadi sekiz bit alacağım ya. Sıkıldım. Ya bu basana kadar şuradan bir şeye bakacağım ya. Bir neredeyim? Hmm. altı bin olmuş mu Batu?
We must fight for peace.
Olmuş. sekiz biti. Ne yazdım? Arkadaşlar ee, durun bir dakika. Durdurmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, bu arkadaşımızın da kanalı var. İsterseniz abone olup videolarına like atabilirsiniz. Komedi Rüyası. O da videodaymış. Evet, ben de bakarım. Bakalım onun videosu nasıl olmuş. Yani abone olabilirsiniz ona da. Ee, ama bakmanız, ben de hiç bakmadım. Ben bugün bakarım.
Yani bakabilirsiniz istiyorsanız. Neyse fazla uzatmadan konsantre olalım çünkü bazen konuşurken maç yaptığımda yeniliyorum <laughs> arkadaşlar. Konsantrasyonumu bozuyor. Şu sekiz bit. Öl, öl, öl. Aa, ölüyor. Ölüyorum. Ben öl dedim, ben ölüyorum. Evet. Hmm, dokuz dakikamız olmuş. on dakika olmak üzere. Arkadaşlar sekiz bit alınca da bir, bir iki maç daha atarız. Sonra videoyu kapatırım ben belki. Ya bir dibine dalma şunun. Eh, eh, oh. Öleceksin sandım ya. Ya ben de yaklaşamazsın. Şurada Carl, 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 Carl. Öl, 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 öl. Ah öldü. Öl. Sen de öldün. Hı. Ya abi ya bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Heh, sen al oyunu bir de. Öf, on bin canlı bu oldu. Abi benim ayımı Nita öldürdü ya. Benim ayımı öldürdü. Oo, on dört rütbe yaptık Nita'yı. Arkadaşlar sekiz biti alıyorum. sekiz biti alıyorum. Yazayım. Alıyorum. Alıyorum dedim. Şuradan gelelim arkadaşlar. sekiz bit. Şöyle döne döne gelsin. Ya abi çok bekletti döne, dönerken. Bu arada arkadaşlar oyunu İngilizce yaptım. Arkadaşlar sekiz bitte ilk oynayışım olacak. Bakalım nasıl bir karakter. Oo çok güzelmiş. Yalnız çok yavaş ya. Çok yavaş abi. Ama kutuları hızlı kırıyor yine. Bu o kadar hızlı. Of, ben bunu kaç enerji?
Ya git. Aa. Oh, ultim doldu. Ultim çok güzel aslında. Bunu değerli atmalıyım. Gel lan buraya. Ah abicim. Neredesiniz? Aa! Lan kaç enerji var burada? Abi sekiz bit çok güzelmiş ya, ben beğendim. Ya Mal Poco var şurada bir. Ah, iki bin yedim. Şu Mal Poco neredesin Mal Poco? Orada değil. Orada. Orada. Ben de öldürmek istiyorum. <gasps> Oradamış. Eh, Mal Poco öldü ya. Arkadaşlar ben sekiz biti çok beğendim. Kırmızı kutuları biraz boğaya benziyor. Evet, bu arada altı bin kupada olduk. Şuradan arkadaşlar sekiz bit yapmak istiyorum.
Live strong as the mountains.
Ne demişsin? Dur ya. Cık cık. Çık işte. <laughs> Evet. Arkadaşlar son maçımı da atıyorum ve kapatıyorum videoyu. Çok uzun olmasını istemiyorum. <laughs> Eskileri bir yirmi dakika falan oluyor. Neyse. Yalnız bu yavaş olması biraz sıkıntı ola- olabilir ilerideki zamanlarda bize. Aa, Crow, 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 Crow. Aa, ne yaptım ben? Ah. Neyse bizimki birinci rütbeydi. Ah, sıfır aldım. Dörtte mi bile birinci rütbe olsan sıfır aldım. Aa, bizim bizimkiler oynuyor. Şu an bizim benim arkadaşlarım oynuyor ya hep neredeyse.
We must fight for peace.
beş bin seksen üç.
Arkadaşlar son maçım bu. Buradan doğmak bence biraz avantajlı. Sen alırsın şunları. Ben yavaşım çünkü. Şu kutuları da alalım. E şuradan biri çıkarsa çok kötü olacak. Bu sekiz bitin vuruşlarını da çok beğendim ya. Efektini. Burada biri var mı? Neredesin ya? Heh, burada. Şurada biri var mı ki? Şurada biri vardır. Burada biri vardır. Aha var. Jesse. Şurada var. Aha. Malpoko. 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 Abi. Ya bu sekiz bit. Yanlış heyecandan öldürem öldüremedim ya. Ya abi ya heyecandan. Ah, gelin lan buraya. Cim. Abi ya ultimi şuraya atsaydım. Ben öldürmemiş miydim? Neyse. Evet. İki rütbe yaptık. sekiz rütbe arkadaşlar. Videoma son vermek son bulmak ay videomu bitiriyorum. Arkadaşlar on beş dakika olmasını planlıyordum. Biraz uzun oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.